Şehir ve bölge planlamacılar yerleşmelerin mekansal sorunlarını doğal ve ekonomik özelliklere göre giderir, tüm bu süreçlerin stratejik ve eylemsel planlamasını yaparlar.
Mersin metropolünü ve Mersin'in hayaleti gibi ya da mezar taşı, belli bir dönemin, belli bir dönemde kurulan hayallerin mezar taşı gibi geliyor. O dönem Mersin'in Singapur veya Dubai gibi böyle bir bağımsız bir şehir devleti, yani devlet değil ama kapalı bir şehir olacağına dair bir rivayet var.
Mersin 100 yıl önce 100 binlik bir kent ve o 100 binlik kentin bir çarşısı var. 100 binlik kente yetmeyen sosyal kültürel merkez 1 milyonluk kente yeter mi?
9 depreme dahi dayanıklı bir bina dendi. Bina bitti. Dev bir bina, bir çarşı ama tabii fizibilite.
Ya öyle bir yere yaparım ki gökdeleni yeni merkez o olur. O zaman da buradaki şeyin, bu merkezin öyle su birikintisini oraya çeker gibi buraya çekerim ve daha dengeli, kentin bütünü için çalışabilecek bir merkez oluşturabilir. Binayı boyayabilir miyiz? Böyle rengarenk resimler, resimler. Dedim ya ne söylüyorsunuz? Bu arada da üniversiteye 4 katını vermeye kalktılar. Yani inanın günlerce uyuyamadım. Birkaç kere gittim konuştum. Olmaz her şey ama üniversite. Ama buna rağmen üniversite olmaz.
Her şey olur.
Gökdelen'de konut yapılamaz. Çünkü çocuk 25. 40. katta yaşayamaz. Eğitilemez. Balkon çocuğu bile olamaz. Demek ki yapamaz. Yani ama gökdelende kısa süreli kalışlar için otel gibi, hastane gibi, hatta otopark gibi, Chicago'da öyledir örneğin, şeylerde pekala gökdelen olabilir ve hiç yorulmadan kaçıncı katta olduğunu bile anlamaz. Ve bütün bunlara karşın belediye kullanmıyor.